Merhaba arkadaşlar, ben Emre, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Vex'i göstermeye çalışacağım. Zed'in en büyük counterlarından bir tanesi, daha doğrusu bütün suikastçıları counterlıyor. Yani karşınıza Katarina, Fizz, Zed geldiği zaman direkt Vex'i alın, inanılmaz güçlü. Vex neden bu kadar güçlü olduğundan bahsedeyim. Pasifi sayesinde korkutma özelliği var. Bakın şimdi göstereceğim. Üç tura attım. Korkuttum. Aldık. Flash'ı kullanmama gerek yok bence. Var mı? Kill'i ben alayım. Twitch menzilden dolayı belki alabilirdi de ben almak istedim. O yüzden kullandım. Bu normalde gerçekten kullanmaya gerek yoktu. Zaten ölecekti. En son pasifimiz sayesinde korkutabiliyoruz demiştim. Zaten korkutmayı gördünüz. Bir anda arkasını döndü. Özellik Fiddle'da da vardı. Ve pasifin bekleme süresi var. Normalde yirmi beş saniye. Bakın zaten görüyorsunuz yirmi üç saniyesi kaldı. Pasifiniz yokken rakiplere daldığınız zaman ölebilirsiniz. Bu aklınızda bulunsun. Bir yöntemle pasifin bekleme süresini azaltabiliyoruz. Karşımızdaki şampiyon atılabildiği zaman W'sunu düşünün. Ben üstüne işaret çıkıyor. Korkutayım şunları ya. Kalkan da kazandık. Ne kadar güçlü olduğumu görüyor musunuz? Öldüm de en azından bayağı canlarını aldım. En son pasifimizin bekleme süresini azaltmaktan bahsediyordum. Karşınızdaki şampiyon atılabildiği zaman Zed'in W'su, Katarina E'si gibi düşünün. Zed'in W'su da oluyor. Üstlerinde bir işaret çıkıyor. Normal saldırı yaptığınız zaman fazladan bir hasarı vuruyorsunuz. Ve pasifinizin bekleme süresi yüz yirmi beş azalıyor. Yani en başta dediğim gibi suikastçıların bir nevi counter oluyorsunuz. Bakın isin üstüne çıktı. Düştür attım. Ultisini kullanmadı. Ben keseyim mi bunu ya? Bakın tek attım. Şu an bunu da alabilirim. Öldü mü? Tamam, bunu da aldım. Kesin de ölmüş olabilir. Bu da öldü. Böyle bir karakter olabilir mi? Bakın üçte üç attım. Dakika birde yedi. Boşuna Vex'i en başta övmedim. Gerçekten çok güçlü. Ne zaman Vex alsam çoğunlukla böyle oluyor. Tabii şimdi abartmayalım. Zed geldi. Korkutma özelliğimi kullandığım için öldüm. Bu benim hatam. Vex'in olayı aslında çok basit. Pasifiniz varken rakiplere korkmadan dalabilirsiniz. Pasifiniz yokken de kaçmanız lazım. Yoksa böyle sizi kesebiliyorlar. Şimdi en son pasifi söylemiştim. Q'dan, W'den, E'den falan bahsedeyim. Q'muz sayesinde ileri doğru bir atış yapıyoruz. Minyonun arkasından gidebiliyor şu şekilde. Bakın adam korktu. Üstünde işaret var. Bir kere vuruş yaptım. Q yedi. Aldık ki biz bunu. Atladım. W bastım. Tek attım. Uzağa doğru fırlattığım atış bizim ultimiz oluyor. Rakipleri tutarsa yeniden ulti basıp yanına gidiyorsunuz. Bir kişiyi aldığınız zaman da ultinin bekleme süresi sıfırlanıyor. Yeniden kullanabiliyorsunuz. Darius ultisi gibi düşünün. Ama belli bir süresi var.
Zed'i kestikten sonra da base'e gidip Q'dan almıştım. Şu anki anlık hasarım bayağı fazla. En sonunda Q'dan bahsetmiştim. W'miz ve E'mizden bahsedeyim. İlk olarak W geliştirdim. W'miz sayesinde kalkan kazanıyoruz. Karşımızdaki şampiyon bir suikastçı olduğu için böyle yaptım. Normalde Q geliştirebilirdim. Dürtme özelliğim çok daha fazla olabilirdi. E'miz sayesinde belli bir alana hasar vurup yavaşlatabiliyoruz. Bakın Zed şimdi bunu attı. Ben korkuttum. Direkt kestim. Tutuşlara gitti. Çok çaresiz kalmadım ya. Yapacak bir şey kalmıyor bana karşı. Ne yaklaştığı zaman hata yaparsa direkt üstüne atlıyorum. Bir de pasifim sayesinde korkuttuğum için de flash falan kullanamıyor. Tek combo da gitmiş oluyor. Hazır videonun başındayken de unutmadan söyleyeyim, bana destek olmak için şimdiden alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeniden pasifim geldi. Zed de tabi base'ten geldi. İyona çizmesi almış. Pasifim varken bana deneyecek gibi. Flash atmak zorunda kaldım. W'ye bastım, korkuttum. Q'ları yemedik. Bakın bana karşı yine bir şey yapamadı. E pasifim olmasa yapabilirdi. E W full'dem için de güzel kalkan kazanıyoruz. Kalkan yanında hasar da vurabiliyorsunuz. Jinx niye bir de geldi? Pasifim var. Umarım ultisi yoktur. Kalkan kazandım. Büyü bir atayım. Ultim gelmesin iki saniye var. Pasifim gelmesine sekiz saniye var. Direkt Jinx'e şöyle ulti W yapabilirim. Kalkanı gitsin. Öleceğim ama adamı da alacağım. Olsun. Arkadaşlar hazır ölmüşken size ufak bir duyurum olacak. Kaba Sakal sayesinde beş yüz T L'lik bir çekiliş yapıyoruz. Çekilişe katılmanız benim için gerçekten çok önemli. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de sizin işinize yarayabilir. Toplamda beş kişiye yüz T L'lik hediye kartı veriyoruz. Bununla R P olsun herhangi bir şey alabiliyorsunuz. Çekilişe katılmak da çok basit. Yorumlarda attığım linke tıkladığınız zaman sizi zaten bu sayfaya yönlendiriyor. Çekilişe katıl butonuna tıkladıktan sonra benim referansımda kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra telefona doğrulama yapmanız yeterli. Doğrulama yaptıktan sonra da az önceki sayfadan çekilişe katılabiliyorsunuz. Destek olanlara şimdiden teşekkür ederim. Hepinize de bol şans. Ben bu oyunda birazcık agresif oynadığım için, yani kill odaklı oynadığım için birazcık fazla ölebilirim. Siz dikkatli oynarsanız büyük ihtimalle ölmezsiniz. Tek yapmanız gereken gerekirse kule altı dalmamak, bir de pasifiniz varken dalmak. Pasifin gelmesine beş saniye var. Ultim gelmesine on dört saniye var. E'yi bastım, yavaşlattım. Sesini atladığı için üstünde yük çıktı. Pasifim geldi şu anda. Bence bunu da alırız da W'su falan var ya. Umarım tutturabilirim. Attım ultiyi. Çok iyi. Gittim yanına. Bu adam öldü.
Karmayı da aldık mı? Nasıl ölmezsin ya? Şimdi ben öleceğim. Çünkü Jinx gelecek. Tek başıma kaldım içeride. Yo, tek attık ama Jinx de aldı işte bizi. Az önce karmayı kesip de öldüğüm için hiçbir sıkıntı olmadı. Hatta onun sayesinde gölgele bitirdim. Neden gölgele aldığımı da söyleyeyim. Karşınızdaki şampiyonlar kalkan kazanıyorsa onlara karşı büyü nüfusu kazanıyorsunuz. Bildiğiniz gibi karma kalkan verebiliyor. Jinx'in üstünde kalkan var. Ona da aldığım zaman büyü nüfusu kazanacağım. Daha fazla vurabileceğim. Şöyle bir tek atalım mı buna? Harbiden tek attık. Adam oyundan silindi. Ben de öldüm çünkü arada kaldım. Aldık galiba. O nasıl ölmez ya? Tamam, ölmedik, güzel. Az önce birazcık yetenek gücüm olsaydı büyük ihtimal ikisini birden alacaktım. Hasarım etmediği için de üçüncü olarak Rabadon'a gideceğim. Normalde Zhonya'da gidebiliriz. Zhonya dördüncü olarak almayı düşünüyorum. Çünkü bayağı bir öndeyim. Daha da hasarımı arttırmak istiyorum. Ultim gelmesine beş saniye var. Zed'de bir direnci olmadığı için benden tek yiyor. Ben, ben de tek yedim ondan. Hayır, nasıl oldu bu? Ölmedim değil mi? Bence adam ne olduğunu anlamamıştır. Az önce ben normalde öleceğim zannettim. Çünkü pasifim yoktu. Bekleme süresindeydi ve W'mu kullanmıştım. Kalkanım da yoktu. Ama işte ona rağmen çok saçma vurduk. Bunlar ne yapıyorlar ya? Ben bunu bir tekleyeyim mi? Tamam, yok ettik. Aa, ultim kaçtı. Sağlık olsun diyelim. Kule altında bayağı bir bekledim. Ultim tekrardan geldi. Şimdi adamların gelmesini bekleyeceğim. Karma geldi. Ben bir sana tek atayım mı ya? Sen niye tek yemedin? Büyü direncim var değil mi? Ölmedim. Yo, büyü direnci varmış. Evet varmış. Olmadı ya. Zed de beni patlattı. Ölme şeklimin aynı sebeplerden oldu. Yani pasifim yoktu. Zed'i korkutamadım ve kesti. Ama korkusaydım büyük ihtimal alırdım. Hani kule falan da vurabilirdi. Sağlık olsun diyelim. Bir dahakinde karmaya dalmayacağız. Çünkü doğanın kuvveti var. Tek atamıyorum. Tek atmak için içlik almam lazım ki büyü nüfusunu azaltayım. Zed de şimdi bir anda kasmaya başladı. Bizimkileri falan da kesti. Bir dakika, canı azaldı. Ultimi tutturursam alacağım. Önde durma ama ya. Neden olmadı? Ultimi yemedi. Tamam, şu an aldık.
Lee Sin'i de kesebilirim bence. Atlayacak mısın? Hadi Lee Sin yaparsın. Senin için flash'ımı kullanmak istemiyorum. Bir de ölmedi de ya. Çok iyi. Flash'ını aldık. Arkadan Karma geliyor. Karma'yı kesmem zordu. Denesem mi ki? dört daha fark var aslında aramızda. Şu an bir yerimi biliyor benim. Bakın hiç vuramadım. Büyük ihtimalle öldüm. Direkt aldım. Bu sefer öldükten sonra iki tane eşya aldım. Hem Rabadon hem Zhonya'm var. altı yüz A P'm var. Şimdi direkt hiçlik deneyine gideceğim. Çünkü hiçlik almazsam ben bunları kesemem. Büyü nüfusları bayağı bir olmaya başlamış. Ben de öldüm şu anda. Ne, öldük mü? Hadi gelin yardıma. Var mı şifa filan? Çok iyi pasifim geldi. Hayatta kaldım. Az önce gördüğünüz gibi Zhonya hayat kurtarıyor. Ben gerçekten öleceğimi zannetmiştim. Bir tık da şansım vardı. Jinx çok fazla vuramadı. Nasus'un Ghost'u çöpe gitti. Çünkü korkuttum. E'yi de attım. Yavaşladı. Çok çaresiz kaldı ve kill'i de ben aldım. Nasus bize yaklaşıp vuramadığı için tilt olmuş. Chat'ten de yazmış zaten. Aslında Vex bir nevi Nasus'u falan da counterlıyor ya. Daha doğrusu üstümüze gelecek bütün şampiyonları counterlıyor. Sadece suikastçiler değil gibi. Alabiliriz. Zhonya'm geldi. Pasifim de geldi diyebilirim. Niye ulti basmadı? Flash'ım ben oğlum. İlla ben mi atlayayım? Tek atamadık. Yok, yok ettik. Zhonya'ya basamadım ya. Jinx'in ultisini dedim, tepki veremedim. Az önce Zhonya'yı kullanamadan ölmek gerçekten kötü hissettirdi. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi shit D N A aldım. Artık maksimum hasarım var. Büyü nüfusum da var. Yanlış oynamazsam belki bir şeyler yaparız ya. Ulti basmama gerek var mı ki? Bassam mı tutmayacak gibi hissediyorum. Ben bir atlayayım hadi. Atladım. Ne? Tek yedi adam. E bu da öldü. Ultiyi kaçırmasam da de atlayacaktım. Geliyorum ya, aldık bence onları. Bana gerek kalmadı ki. İkisinde kaçmış zaten. Nereye kaçıyor? Yukarı kaçıyor. Korkutmam var. Zhonya'm var. Korkuttum. Tamam, bunu da aldınız. Hemen şimdi barona girelim. Fark ettim de karşı takımda herkes benim için Malmortius almış. Bakar mısınız? Herkes demeyelim de şimdi. Lee Sin'de Zed de var. Karma'da büyü direnci var. O yüzden çok fazla vuramıyorum. Nasus'ta hiç büyü direnci yok. Benden fena tek yedi. Bence buraya Jinx ultisi gelecek gibi. Tam da tahmin ettiğim gibi. En azından Baron'u çaldırmadık. Biz Baron'u aldık da merkez kulemizin bir tanesi gitti. Umarım oyunu vermeyiz. Şu an çok çekişmeli geçiyor. Hata yapmak istemiyorum. Zed topa çıkmış. Hemen minyonları ittirmem lazım. Şöyle bir ace salayım.
W bastım. Çok iyi. Zed'i almışsınız. Ultiye attım. Döner misiniz buna? Pasifim yok. Aldım ama. Öldü ki. Direkt şöyle keseceğim şimdi. Bunları da kesebilirim. Büyü tutturamadım, olsun. Twitch aldı ne mi onu? Bizim Twitch A P kasıyor hadi. Ben yok mu? İnşallah ölecek zehri. Ölmedi mi karma? Tamam, çok iyi öldü. Az önce fight aldık diye bir işe yaramadı. Minyonlar merkeze kadar gelmiş, diğer kule gitmesin diye base atmak zorunda kaldım. İttiremedim yani. Bizim mavi alıp da geldim. Jinx buraya gelir mi? Atlasam ne olur ki buna? Tam koruyucu meleğini aldık. Ama işte karması geldi. Oha, tek mi attım ben ona? Bu da öldü. Arkadan diğerleri gelecek galiba bize. Ultim gitmesini istemiyorum. Neredeler? Asus geliyor. Ölmedi ya. Ben öldüm. Keşke bir Zhonya'm olsaydım. Ben hayatımda bu kadar çok büyü direnci alan bir Zed görmedim. Bakar mısınız? Gümüşgöl şafağı almış kırk büyü direnci. elli büyü direnci. otuz büyü direnci. Acaba üstünde şu an toplam kaç büyü direnci var merak ediyorum. Yani benim hiç diyeyim gölge alevim bir işe yaramıyor. iki yüz kırk büyü dirençli bir Zed var karşı takımda. Ama normal gibi ya. O kadar fazla vuruyorum ki ben olsam ben de alırdım yani. Son ejder çıkacak, kırk beş saniyesi var. Birisinin bakması lazım. Samir al onu. Çok iyi. Güzel hasar çıkarıyoruz ya. Yani o kadar büyü direnci olsa da eriyor bir anda. Korkutma özelliğim var. Atlayamaz. Biz de alabiliriz. Bu şekilde. Alsam öleceğim biliyorum. Ve ölmedik. Jinx'i aldım. Pasifim geldi. Atladım. Korkuttum ve tek attım. Oyundan sildim. E, Lee Sin'e atlarsam ölebilir miyim? Denemeden bilemem. Sonya basmak lazımmış. Beni korusunlar da karmaya gitmeyeyim. Sonunda oyunu kazanabildik de ben öleceğim galiba. Bir kalkan kazanayım derken Zed beni aldım. Buna yapacak bir şeyim yoktu. Oyunu kazandık. Bu maçta yetmiş beş K hasar atmışım. Vex'in ne kadar güçlü bir şampiyon olduğu elimden gelince göstermeye çalıştım. Eğer ki video hoşunuza gittiyse alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?